Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur dur dur, bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arabalarımız çok güzel gözüküyor ve bugün tıra yükleyeceğiz. Burada gördüğünüz mükemmel arabaları. Bu arabalar daha önce getirmediğim, yani biz daha önce arabaların yıllarına göre işte 2005, 2010, 2020 arabalar getiriyorduk ama hiç kilometresine göre getirmiyordum. Burada gördüğünüz arabalar tam 500 bin kilometrede, yani çok kullanılmış bir Fiat Linea görüyorsunuz. Yanında Renault Symbol var, 500 bin kilometre, bakın çok yüksek kilometre. Yanında Hyundai Accent Era var, mükemmel gözüküyor. Burada Opel Corsa, Tofaş Doğan SLX var burada. Yanında ise Opel Astra bizlerle. Arabalar muhteşem arkadaşlar. Ama kilometreleri biraz yüksek. Gerçi biraz değil, çok yüksek arkadaşlar. Yüksek kilometreli arabalar, tam 500 bin kilometrelik arabalarımızı bugün tıra yüklemeye çalışacak kahramanlar. Önce Linea'yı bir izleyelim isterseniz. Örümcek göster şu arabanın içini abi. Evet abi. Görüyorsunuz gayet güzel bir Fiat Linea 500 bin kilometrede artık yavaş yavaş ömrünün sonuna geliyor arkadaşlar. 500 bin, bir 700 falan gider toplam, daha sonra sıkıntı başlar. Belki daha da başlamıştır. Şu an için bakalım Linea'nın performansı nasıl olacak. Örümcek burada çok hızlı gitmelisin. Bas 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 bas. Bak hızlı hızlı. Abi baştan söylüyorum, hızlı git diyorum, örümcek dinlemiyorsun. Abi hızlı git diyorum çünkü oradan uçması gerekiyor. Bakın orada boşluk var, aşağı düşüyorlar ve diskalifiye oluyorlar. Söyledim, hızlı git dedim, beni dinlemedi, diskalifiye oldu. Yapacak bir şey yok abi, dinleyecekti ve başarılı olacaktı. Batman gördün, bak sakın oradan yavaş geçme. Vallahi aşağı düşersin sen de. Karşınızda bir Opel Astra var arkadaşlar. Yine çok güzel arabalardan ve kilometresi epey bir yüksek bunun da, tam 500 bin kilometre. Abi düşünebiliyor musunuz? Çok yüksek, çok kullanmışlar bu arabayı da. Bunları da tıra yüklemeye çalışacak kahramanlar. Batman kullanacak. Daha sonra diğerlerini izleyeceğiz. Bakalım performans nasıl olacak? Hep beraber göreceğiz. Hadi bakayım. Buradan geçti. Sol tarafa dönüş. Haydi bakalım. Dikkatli bir şekilde Batman geliyor. Opel Astra. Abi araba budur. Allah Allah. Önüne bak be. <laughs> Önüne bak kaptan Batman, önüne bak birazcık. Abi direkt vurdu ya kafadan. Neyse. Haydi bakayım. Şu an için izliyorsunuz Opel Astra'yı. Bakalım performansı nasıl olacak.
Dikkat. Güzel, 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 güzel. Abi buradan geçti. İlk yüklememiz sanırım Opel Astra olacak gibi gözüküyor. Linea maalesef, maalesef örümceğin hatası yüzünden yüklenemedi. Şu an için Opel Astra, burada kontrolcü örümcek var. Herhangi bir sıkıntı olursa elini kaldıracak, yükleme yapacak arkadaşlar. Yani yükleyemezsin diyecek. Ama öyle bir şey yoksa sıkıntı yok. Opel Astra'yı görüyorsunuz şu an için. İlk sıraya, üst katın ilk sırasında yerini aldı Batman'in arabası Opel Astra. Ve tabi sizin favori arabanız çok önemli. Hemen şu an Recep abi arabaya binerken favori arabanızı yazın. Kanala abone olun, videoyu beğenin, bir de bildirimleri açın ve Örümcek Abi ailesine katılmış olacaksınız. Ve şimdi karşınızda Tofaş Doğan SLX var. Bakalım performansı nasıl olacak? Recep abi her zaman Tofaş'ı seçiyor biliyorsunuz. Eğer Tofaşlar varsa bir tane bile direkt Tofaş Recep abinin arkadaşlar, bunu unutmayın. Recep abi kaptırmaz Tofaş'ı. Uy, bu Tofaş da bayağı hızlıymış ya. Bu ne abi böyle? Abi bayağı hızlı ve çok fena bir sesi var bu arabanın. Çok güçlü. Vay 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 Recep abi, <laughs> bu araba neymiş böyle? Vay vay vay, İnanılmaz güçlü. Araba nasıl kayıyor? Allah, vurdun önünü ya. Araba aşırı kayıyor arkadaşlar. Yani böyle bir drift <laughs> ben görmedim. Buna baksanıza. Çok felaket bir drifti var arabanın. Çok güçlü ve yani 500 bin kilometredeki bir araba için biraz fazla hızlı gibi geldi bana ama bilmiyorum artık <laughs> Recep abi yükleyebilecek mi? Artık buradan sonra zaten yükleyememe gibi durum olamaz diye düşünüyorum. Ve Tofaş Doğan SLX üst katın ikinci sırasında Astra'dan sonra yerini aldı arkadaşlar. Teslimattan önce durumlar ama ne oldu? Ha tamam, biraz düzeltti. Teslimattan önce arabalar son yerlerini almaya başladı. Bakalım diğer arabalarımız tıra yüklenirken bir problem yaşayacak mı göreceğiz. Recep abi, Batman, siz burada bekleyin. Sırada şimdi kaptan var. Muhtemelen Corsa'yı alacak diye düşünüyorum. Aynen abi. O da aldı Opel Corsa'yı. Bakalım neler olacak. Merak ediyorum. Kaptanın performansını da Opel Corsa tam 500 bin kilometrede. Düşünebiliyor musunuz? İnanılmaz yüksek arkadaşlar. Yani bu arabayla dünyayı mı gezdin? Ne yaptın bilmiyorum kaptan ya. Çok yüksek bir kilometresi var arkadaşlar. Bakalım göreceğiz tabi. Nasıl bir performans gösterecek Opel Corsa ve tıra yüklenebilecek mi? Ve sizin de favori arabanız eğer Opel Corsa ise şu an çok dikkatli izlemeniz gerekiyor. Buradan geçti. Dikkat etmesi lazım. Bir uçuş gelecek diye tahmin ediyorum. Oy, son anda. Biraz daha kötü uçsam muhtemelen araya düşecekti. Örümcek ve Linea gibi diskalifiye gelecekti ama şu an Corsa'nın performansı kaptan da gayet güzel. Haydi bakalım.
Buradan geçti. Şimdi burada bir dikkat, biraz süspansiyon testi diyebileceğimiz bir bölgeden geçti. Daha sonra bir liftlerin içinden geçiyor. Lifte kafanı çarpma, arabayı değdirme sakın sağını solunu. Buradan da geçti. Artık kontrol örümcekten bir tepki var mı? Hiçbir şey yok. Ama elini kaldırdığı an direkt durmanız gerekiyor. Haberiniz olsun. Şu an için tırımızın üst katı tamamlandı. Astra, Tofaş ve Corsa 3 araba yerini aldı. Artık kontrol örümcek üst katı yukarı kaldırıp alt katı yüklemelerini başlatacak. O şu an işlemi yapıyordur muhtemelen. Şimdi Demir Adam'ı izleyelim. Hyundai Accent Era'yı kullansın. Daha sonra da Renault Symbol bizlerle olacak arkadaşlar. Yine iki güzel araba. Bakalım performanslar nasılmış, beraber göreceğiz. Hazırsanız başlayalım mı? Demir Adam arabayı gösterdim. Dışı, içi mükemmel bir araba arkadaşlar. Yine ülkemizde çok kullanılan arabalardan bir tanesi. 500 bin kilometreyi geçmiş. Bayağı da kullanılmış bir araba. Muhtemelen taksi çıkması denilen, eskiden taksiymiş, sonra sivile dönmüş ve 500 bin kilometreyi bu sayede tamamlamış. Uy, fena bir uçuş geldi oradan. Haydi bakalım Demir Adam. Dikkat. Dikkat, çok fazla arabaya hasar verme. Kontrol örümcek çünkü her an elini kaldırıp bu arabayı yükleyemezsin diyebilir arkadaşlar. Eğer onu dediğinde işler çok büyük sıkıntıya girer, haberiniz olsun. Şu ana kadar öyle bir şey gelmedi ama gelirse göreceksiniz zaten, sıkıntı olabilir. Buradan geçti. Gayet güzel devam ediyor şu an için Demir Adam'ın performansı. Hyundai Accent Era'yı izliyorsunuz. Dikkat. Güzel. Sanırım alt katın ilk sırasına Hyundai Accent Era yerleşecek gibi gözüküyor. Git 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 git. Tamam, yeterli. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Üst katta Opel Astra dedik. Tofaş Doğan SLX dedik. Ve Opel Corsa alt katın ilk sırasında Hyundai Accent Era yüklenmesi tamamlandı. Daha iki tane yerimiz var ama bir tane arabamız var arkadaşlar. <laughs> Çünkü Fiat Linea biliyorsunuz diskalifiye oldu. Örümcek yükleyemedi aracını tıra. Ve şu an için son araba. Bakalım neler yapacak Baldi, çok merak ediyorum. Bu da Renault Symbol. Yine taksi olarak da çok kullanılan arabalardan bir tanesi. Bakalım performansı nasıl olacak? Beraber göreceğiz zaten. Araba çok güzel. Abi gerçekten muhteşem bir araba. Bakalım göreceğiz. Bitirecek mi? Tıra yükleyecek mi? Yükleyemeyecek mi? Allah abi niye devirdin tabelayı ya? Hız limiti tabelası vardı orada. Hız uyarısı. Hadi bakalım şu an için ateşlerin içinden geçti. Hızlı bir uçuş gelmesi lazım. Baldi. İşte bu kadar. Burası zaten en tehlikeli bölge arkadaşlar. Orada bir an kahramanlar unutup yavaş gidiyorlar. Gerçi örümcek unuttu. Ben hatırlattım. Beni dinlemediği için yine düştü. Ama Baldi şu an için gayet güzel gidiyor. Renault Symbol. Hop, hop, yavaş. Sakin ol.
Sakin ol. Şu an için süspansiyon yolundan geçiyor. Allah, ön tamponu kırdı, gördünüz mü? Ön tampon kırıldı, orada oynuyor. Umarım kontrolcü örümcek elini kaldırıp dur bakalım yükleme bunu demez. Öyle bir şey derse gerçekten sıkıntı. Tamam, güzel. Var mı bir şey? Baldi adamın yanında bari hata yapma. Abi kontrolcü örümcek yanında duvara vuruyor. Arabanın şeyine vuruyor ya. Demirlere vuruyor. Allah'ım, neredeyse sıkıntı olacaktı ve yükleme tamamlandı. Allah'tan güzel bir yükleme oldu Baldi. Şu an bir araba haricinde tüm arabalarımızın yüklemesi tamamlandı. Baldi bin bakayım. Bin abi. Evet, arkadaki kapıyı da kapatmaya başlasan iyi olacak Baldi. Bir bakayım. Heh, kapanmaya başladı. Tamam, düğmeye basmışsın. Doğru düğme gelmiş abi. Çünkü arkası açık olursa arabalar kayıp aşağı düşebilir. Sıkıntı olabilir. Önlem almak lazım arkadaşlar. O şimdi gidene kadar zaten kapanacak. Baldi de bu sırada teslimat noktasına doğru ilerlemeye çalışacak. Bugün arkadaşlar tam 500 bin kilometredeki arabalar. Bakın 500 bin kilometre. Çok yüksek bir rakam arkadaşlar. Güzel bir şekilde yükleme yapıldı Fiat Linea dışında. Umarım sizin de favori arabanız bu tırın içindeki üstündeki arabalardandır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.